E, bunların da arabası var demediler bize. Arkamıza durdular. Yani apartman görevlilerinin arabası var diyenler oldu biliyorsunuz. Ee, Sayın Başkanıma da hayırlı olsun diyorum inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İnşallah e, ikinci bir Muzaffer Önder, Allah rahmet eylesin, dönemi tekrar başlar Samsun'umuzda.
İnşallah.
Çok memnun oluruz. Allah'ım hayırlı etsin inşallah başkanım. Buyurun.
Burada beni yakın tanıyan arkadaşlar var. Cafer, Ercan, e, Lazuşa. <laughs> e, bir kısmınızla yolumuz kesişmiştir. Ya bizim insanlara bakışımız hiç tepeden olmadı. Bunu bir kere net söyleyeyim. Ben sizin gibi bir insanım. Ben köyde doğdum. Benim babam e, jipçilik yapardı. E, dört kardeşten biriyiz. İlkokulu orada okuduk. Tarla tapan işlerini biliriz. E, hep hayatta mütevaziliği seçtik. Hep e, bilenler bilir, bilmeyenlere anlatır. Hep insan odaklı düşündük. Kimseyi ayırmadık. E, kimseye e, tepeden bakmadık. Kimseye farklı davranmadık. Hani bunu bugün siyasete atıldık diye söylemiyorum. Siyasete atıldıktan sonra ki ben üç dört aydır e, bu vesile parti üyesi olarak siyasi bir kimlik kazandım. E, herkes herkese güler. Medet bekler, o ister, oyun buyum diye anlatır. Ben çok anlatmayacağım. Bizi bilenler e, bilmeyenlere anlatır. Biz hep insana sevgi odaklı baktık. Hep insanlarla arkadaş olmaya kalktık. Ee, hep o şekilde davrandık. O şekilde davranmaya çalışıyoruz. Hani bugün siyasete girdik diye insanlara sarılıp koluna giren insanlardan asla değiliz. Bunu burada bilen arkadaşlarım var. Her zaman e, apartman görevlisinden, onların çocuklarından, e, toplumun farklı katmanlarına kadar her kim varsa bizim gözümüzde hep aynı değerde olmuştur. Bizim e, yaptığımız yerlerde işe alımları genelde biz yaparız. Arkadaşlar da bilir. O işte bir böyle bir sene iki sene uğraşır. Ondan sonra sakinlere devrederiz. Ve alırken şunu söyleriz insanlara: işe almak bizden, işte kalmak sizden. İşte <laughs> olduğumuz sürece, bizim yönettiğimiz sürece de hep sahip olmaya çalışmışızdır. Sahip çıkmaya çalışmışızdır. Bizim olduğumuz dönemde görevli arkadaşların çocukları bizimkilerle futbolda oynamıştır. Benle oynamıştır. Çocuğumla oynamıştır. Havuza girmiştir. Asla bir üstencilik, asla bir farklılık bizde olmamıştır. Olmaz. Ee, biz kısaca böyle bir insanız. Ee, ve sizlerden, eşinizden, dostunuzdan Samsun Büyükşehir Belediyesi'ni yönetmek üzere çıktığımız bu yolda destek bekleriz. Dün neydiysek bugün de oyuz. Yarın seçimi kazandığımızda da aynı insan oluruz. Bizim kapımız herkese açık olur. Biz herkesin derdini dinler. Elimizden geldiğince, gücümüz yettiğince herkesin sorununa çare olmaya çalışırız. Dinlediğiniz için sağ olun.